Evet arkadaşlar, bu unu bu yakadaki Migros AVM'den aldık. Şimdi ilk açtığımda şu şekilde şurada böyle kurta benzeyen bir şeyler gördüm. Hatta bir kelebeklenme oldu. Ne olduğunu anlamadım. Sonra şurada bakın, dikkat ettiyseniz şurada bir şeyler var. Bunlar kurt. Bakın. Uzaklaştırayım. Bunlar kurt. Şöyle açtığınızda belli oluyor zaten. Dokunamıyorum. Belli çünkü. Bakın şöyle. Şuradan anlarsınız kurt olduğunu. Ve içinde de şu şekilde bakın. Örümceklenme var. Görüyorsunuz. Yani bu un koklayınca da garip kokuyor. Normal bildiğimiz unlardan değil. Sürekli kullandığımız için biliyorum. Böyle bir sorunla karşılaştık. Son kullanma tarihine bakalım. Son kullanma tarihi de 2021'in 1. ayın 12'si gözüküyor. Yani geçen yılın ürünü ve ürün 4. ayın 12'sinde paketlenmiş. Ama lakin şu an üründe böyle bir sorun var. Bunu orada fark etmemiştik. Ki fark edilecek gibi değildi çünkü ağzı kapalıydı. Bu şekilde ben uzun bir yol kat edip gidip gelmiştim oraya. Şu anda gitmeyeceğim.